Sınava bir ay kala bir trafik kazası geçirdim eve dönüş yolunda. Araba çarptı. Sol bacağımda iki tane kalçamda kırığım oluştu. O yüzden yürüyemiyorum ve oturmakta zorluk çekiyorum. Sonrasında Samsun'dan buraya ambulansla geldim. Burada da e, aile hekimim e, reçete alırken bana belediye ambulansından söz etti. Daha önce hastaneye kontrolüne gidişlerimde de e, belediye ambulansıyla gidip geldim. Sınava da e, belediyemizden yardım istedim. Çalışmaya devam ettim. Hiç yılmadım çünkü gerçekten üniversiteyi kazanmak istiyorum. Şimdi de işte sınava belediye ambulansı sayesinde gidip geleceğim. Dikelemediğim için zaten tüm gün evde olduğum için yatarak çalışmayı tercih ettim. Elimden geldiğince tüm günümü çalışarak veya kitap okuyarak geçirmeye çalıştım. Sayısal alanda çalışıyorum. Sayısal alanda çalıştığım için iki tane hedefim var. Biri psikiyatri, tıptan giriliyor. Diğeri de yazılım mühendisliği. Hangisi olursa. Özellikle kazadan sonra çok korktum. Çünkü durumumu çok bilmiyordum. Hani yaşam mücadelesi verdim. Ee, bir de sınavımı çok etkileyeceğini düşündüm. Hani sağlığım açısından çok kötü bir durumdu çünkü. Çalışamayacağımı düşündüm. Ama gireceğim işte sınava.
Şimdi benim için çok zordu çünkü Samsun'da oldu kaza, babasında. Buraya gelişi işte beş gün buldu. Ambulansla geldi. Sonrasında onun gerginliği, işte üzüntüsü bizi de çok üzdü. Biz de çok gerildik. Ee, vazgeçecek diye çok korktum ama işte sonradan o da e, tekrar çalışmaya başladı. Ee, çok tesadüf işte iğnesi, günlük iğne yapılıyor e, pıhtılaşma için. İğneye gittiğimde sağlık hekimimiz e, böyle bir yardımın olduğunu, e, belediyenin ambulansla yardım ettiğini söylediler. Biz daha önceki kontrollerde de öyle gittik. Sonra işte dilekçeyle hallettik. İki gün boyunca da ambulans bizimle olacak. Gerçekten insan bazen çaresiz hisseder ya, bu bizim için çok büyük çare. Çünkü e, ambulansla gidip gelmesi orada, hatta bize o kadar güzel bir kolaylık tanıdılar ki iki sedye getireceğiz dediler. Hangisinde rahat ederse onunla tabii ki herkese önereceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Yavaş, yavaş.
İyiyim.
Siz inin isterseniz ben yardım edeyim. Biraz aşağı doğru.
Perdemi çıkarayım mı?
Kendisi. Yavaş, bu taraf şu bacak.
Tamam.
Başaracağım işi. Tamam kuzum, sen elinden geleni yap, gerisi. Önce sağlık.
Annem de.
Küpe
Küpelerim piercinglerime çıkmıyor onu, yani şey M R'da bile çıkaramadılar.
Bakabilir miyim?
İsterseniz bir deneyin.
Sen çıkarmak zorunda değilsin. Tamam, Şey, Sen al, elini alabilirsin.
Hı hı. Tamam.
Hadi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.